Haliliye Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz. Memnunuz yani.
Haliliye Belediye'ne teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yaptığı emeklere karşılık ve biz daha önce bataklığın içindeydik. Yani şimdi bak ne güzel çalışma yaptı. Allah ekiplerinden de Allah razı olsun. Mehmet Can Polat'tan da Allah razı olsun.
Ben Mehmet Fethi Güneş, Emirler Köyü, Güneş Mezrası, Belediye Haliyedesi teşekkür ederim. Yolumuzu yaptılar. Babaya rahmet, memnun olduk. Allah razı olsun.